Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Sevilen içeriklerden biri olan genel kahve yorumumla karşınızdayım efendim. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 20-30 Mart arasını değerlendireceğiz. O niyette kapattım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız bu fincanda sevgili balık burçları. Ayrıca fal yorumumdan sonra bir de tarotun rehberliğine başvuracağım sizler için. 3 tane de kart çekeceğim ama fal yorumumdan sonra çıkan kartları sizlere yorumlayacağım sevgili balıklar. Lütfen hem kartlarıma odaklanın hem şöyle arkanıza yaslanın. Rahat bir nefes alın. Bazı kartlar kendini attı ama yine karıştırmaya devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili balık burçları. Kartlarınızı fincanımın arkasına bıraktım. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. Bakalım 20-30 Mart arası için fincan bize nasıl bir rehberlik sunacak? Artık Mart ayını bitiriyoruz. Bitirmeden şöyle bir genel bir kahve falı yapalım istedim. Anlayan arkadaşlar göz atsınlar, fikir sahibi olsunlar lütfen. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle herkes gördüyse ben hemen kendi gördüklerimle başlamak istiyorum. Şimdi bakın sevgili balıklar, burada toplu bir para var. Şimdi beklediğiniz bir toplu para mı var? Miras, nafaka, tazminat olabilir. Böyle bir kredi başvurusunda bulunmuş olabilirsiniz. Bir yer satmış olabilirsiniz ya da satmaya niyetlenmiş olabilirsiniz. Gelecek olan toplu bir para var. Yani böyle işleri olanlar, böyle para bekleyenler, parasal anlamda bir beklentisi olanlar bu süreçte bu bekledikleri paraya kavuşuyorlar gibi görünüyor. Hayırlısı olsun hakkınızda. Hatta beklemeyenlerin de inşallah böyle güzel gelişmeler olur da hiç ummadıkları yerden güzel güzel paralar gelir diyelim. Buradan toplu da bir amin demiş olalım. Şimdi fakat bir de şöyle bir sıkıntı var. Gizli bir düşman var hayatınızda sevgili balık burçları. Bu kişiye lütfen dikkat edin. Bu kişi biraz böyle kuyunuzu kazıyor gibi. Arkanızdan iş çeviriyor gibi. Farkında mısınız bilmiyorum ama farkında değilseniz de bu süreçte biraz etrafınıza karşı dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani çalışıyorsanız bu kişi iş hayatınızdan biri olabilir.
Bir arkadaş, dost bildiğiniz biri olabilir. Yani size iyi görünen ama aslında sizinle ilgili ya da hakkınızda iyi düşünmeyen ve arkanızdan iş çeviren biri var. Bu kişiye bu süreçte özellikle dikkat edin ki bir zarar görmeyin ya da belki de bu süreçte biraz böyle bazı şeyleri gizli saklı yaşamaya gayret edin derim. Çünkü böyle bir agresif enerjiye de enerji de var üzerinizde. Hani böyle bir şeyle karşılaşırsanız işler biraz sıkıntıya girebilir. Yani sizde de agresif bir enerji var. Bilginiz olsun sevgili balık burçları. Şimdi bu agresif enerjiye tekrar dikkat çekmek istiyorum ama yani böyle bir depresif bir enerji, depresif bir hava var üzerinizde. Aman kimsenin oyununa, kimsenin gazına, kimsenin saçma sapan hareketlerine kapılıp da kendi canınızı üzmeyin. Çok affedersiniz, videomuzu bir durdurmak zorunda kaldım. Çünkü seçim arabaları dışarıda durmuyorlar. Tam gaz devam ediyorlar. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Aynı zamanda bakın hayatınızda otoriter biri, yani baba olabilir, anne olabilir, eş olabilir yani ama otorite sahibi biri. Sizin için önemli ve üzerinizde bir otorite sağlayan birisiyle alakalı da güzel gelişmeler olacak. Yani anneniz, babanız, eşiniz, önemsediğiniz, gerçekten böyle çok fikirlerine önem verdiğiniz bir dostunuz, bilemiyorum ama böyle bir otorite sahibi birisiyle alakalı güzel gelişmeler de olacak bu süreçte, onunla alakalı, o kişiyle alakalı. Örneğin rahatsızlığı varsa iyiye gittiğini, iş problemi varsa çözüldüğünü, aile sıkıntısı varsa hallolduğunu duyup öğrenebilirsiniz ve bununla alakalı da elbette ki siz de sevineceksiniz gibi görünüyor. Evet, içinizde bir sıkıntı var sevgili balıklar ama hep söylüyorum, kimin yok ki, hangimizin yok ki. Sizin de yine böyle kafaya taktığınız, içinize attığınız bazı durumlar var. Ama bir ferahlama da var bununla alakalı. Böyle bir ferahlatacak güzel gelişmeler de olacak gibi görünüyor hayatınızın bu döneminde diyerek hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum efendim ben? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Buraya da kahve sıçrattım. <laughs> Aynı zamanda bilen arkadaşlar mutlaka ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı. Yani özellikle yükselen burcunuzu da mutlaka takip edin sevgili balık burçları. Şimdi Aktı gördüğünüz gibi, herkes görmüştür diye düşünüyorum ve yine kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi size fincanda dedim ya, böyle bir agresif, bir depresif bir enerjiniz var. Aman dikkat edin. Hani böyle hani birinin size bir hamlesine hemen böyle karşılık verebilecek bir potansiyeldesiniz diye, ki çok balık burcu insanının bir özelliği değildir bu ama o durumdasınız demiştim ya. Burada da diyor ki özellikle hane içinde. Yani evliyseniz eşle, çolukla, çocukla, anneyle, babayla, kardeşle, ev arkadaşıyla, artık her kimle yaşıyorsanız bazı böyle fikir ayrılıkları olabilir. Bazı anlaşamadığınız noktalar olabilir. İşte o noktada agresifleşmeyin. Agresifleşirseniz siz zararlı çıkarsınız diyor. Yani bu önemli bir ayrıntı. Bunu burada tekrar vermiş. Ben de tekrar söylemek durumunda kaldım. Aynı zamanda bakın bu süreçte yine tam bir balık burcu durumu, 6. hissiniz çok yüksek olacak gibi duruyor. Hisleriniz birinin size bakış açısıyla alakalı ya da olaylara bakış açınızda hisleriniz çok yüksek olacak ve aynı zamanda rüyalarda da işaret alma olasılığınız çok yüksek olacak bu süreçte sevgili balık burçları. Yani gördüğünüz rüyaları da hem hayra yorun hem de böyle bir yandan bir aklınızda tutun. Çünkü o rüyalar işaret rüyaları olacak gibi duruyor. Hakkınızda hayırlısı, güzel rüyalar, güzel işaretler almanızı diliyorum. Bir de bekleyeniniz var. Böyle bir yere gitmeyi, bir ziyaret etmeyi planladığınız biri varsa ya da böyle uzun zamandır hani görüşelim, konuşalım, bir araya gelelim dediğiniz biri varsa o kişi sizi bekliyor, o kişi sizden haber bekliyor. Bu süreçte bir de onunla bir iletişime girerseniz güzel olur diyerek kahve yorumumu artık burada noktalıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalansın. Şimdi buraya bir kahve döktük. Onu hemen alayım şöyle elimle. Daha sonra artık silip temizleyeceğim. Ve gelelim tarot kartlarımıza. Biliyorsunuz ki başta fal yorumuma geçmeden önce sizin için 3 tane de tarot kartı çektim. Bir de tarotun rehberliğine başvurmak istedim. Bakalım tarot bize nasıl bir rehberlik sunacak. Elbette kartlarınızı açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de aramızdaki o alma verme dengemiz kurulabilsin.
Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz sevgili balıklar diyerek kartlarınızı açıyorum. Güzel bir süreç sizi bekliyor. Kendinizi bulacağınız, kendinizi ispatlayacağınız, aynı zamanda bakın bir kadından destek alacağınız bir süreç. Yani hayatınızda var olan bir kadın figüründen, erkekseniz eş olabilir. Anne olur, baba olamaz, <laughs> baba kadın değil. Anne olur, kız kardeş olur, kız evlat olur, kadın bir arkadaşınız olur, bilemiyorum ama bir kadın figüründen alacağınız bir destekle birlikte kendinizi bulacağınız bir süreç. Önünüzde bazı seçenekler serilecek sevgili balıklar. Yani örneğin işsizseniz birkaç bir yerden iş teklifi alabilirsiniz ya da birkaç bir yerden dönüşler alabilirsiniz. Hayatınızda kimse yoksa böyle bir anda sizinle ilgilenen birkaç kişiyi fark edebilirsiniz. Yani önünüzde seçeneklerin olacağı bir süreç sizi bekliyor. Ve size karşı mahcup olan biri var gibi görünüyor. Böyle bir yakın geçmişte birisiyle tartıştıysanız, atıştıysanız, bir kalbinizi kırdıysa bu mahcubiyeti de size hissettirecek gibi görünüyor yine bu süreçte diyerek şimdilik benden bu kadar efendim diyorum. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.